İstanbul stüdyomuza dönelim. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş piyasalardaki son tabloyu konuşmak üzere bizi bekliyor. Sayın Erbaş günaydın, hoş geldiniz programa.
Merhabalar Gülçin Hanım, günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun. Şimdi hep haftayı konuşuyoruz ama bugün artık yılın da son işlem günü. Yatırım araçlarında şöyle bir ne yaşadık ne yaşayacağız diye gidelim. Önce bir genel küresel cepheye bakalım. Galiba yılı biz hep böyle enflasyon, faiz, büyüme, durgunluk derken bu çember içinde geçirdik. Nasıl noktalıyor haftayı küresel piyasalar ve yılı? Elbette 2023 beklentileri ve tahminlerini de sormak isterim.
Evet, yani 2022 tam da söylediğiniz gibi şöyle bir genel baktığımızda aslında büyüme beklentilerinin küresel anlamda yurt dışında daha zamanla her çeyrekte neredeyse giderek azaldığı ve merkez bankalarının yılın başlangıcında biraz daha sakin bir görüntü çizseler de yılın sonuna doğru faiz artışlarını yükselttikleri ve özellikle herhalde Rusya-Ukrayna meselesi, bir de İngiltere'deki siyasi gelişmelerin işte yaşadığımız en önemli başlıklar içerisinde yer alıyor. Bu yıl içerisinde yine Amerika'da bir ara seçimler gördük. Yani siyasi açıdan İngiltere, Amerika biraz daha hareketli geçtiği gibi gözüküyor. Bir jeopolitik riskimiz mevcut, hala da devam eden, özellikle de enerji fiyatları üzerinde yıl içerisinde de dalgalanmaya neden olan. Ama yani genel anlamda piyasalara baktığımızda yurt dışında, yurt dışı borsaların biraz negatif seyrettiği neredeyse yılın genelinde, kripto varlıkların özellikle bu yıl içerisinde %70'e varan, işte özellikle Bitcoin gibi ürünlere baktığımızda değer kaybeden, ons altının neredeyse geçen yılın bu günüyle çok daha yakın bir fiyatlama içinde olduğu, aslında böyle daha çok dediğiniz gibi faiz, Merkez Bankası ve resesyon, yani o durgunluk senaryolarının tartışıldığı bir yılı yaşadık. Ama bu hafta üzerine bakarsak hatta pazartesi günü de bazı işte ülkelerde olacak o tatil havası yıl sonu itibariyle biraz hem fiyatlamalara hem hacimlere çok da böyle etkili olmadığını, düşük hacimlerle yatay fiyatlamaların gerçekleştiğini, bunun içine borsaları da dahil edersek klasik bir yıl sonu haftası kapanışı yaşadığımızı düşünüyorum. Dün biraz toparlama olmuştu yurt dışı piyasalarda, borsalarda. Tahmin ediyorum onlar da açık olan piyasalar bugün itibariyle yine düne yakın bir fiyatlamayla yılı kapatabilir. Önümüzdeki yıl için hemen haftaya aslında bir tarım dışı istihdam var. Yani Amerika tarafından bu yine önemli olacaktır. Ama ben bu yıla biraz daha dışında, yani bu yılki gelişmelerin biraz daha dışında faiz artışları ve enflasyon konusunun biraz daha geri planda kalabileceği, özellikle büyüme, işte bu resesyon olacak mı olmayacak mı konusunun yurt dışında daha fazla tartışılacağı ve yaşadığımız bu enerji meselesi diyelim, yani küresel anlamda nasıl sonuçlanacak bunu biraz daha dışarıda takip edeceğiz diye düşünüyorum açıkçası.
Yatırımcının da tıpkı ülkelerin olduğu gibi gündeminde hep enflasyon vardı. Bir yandan enflasyonla mücadele sürerken yatırımcı da hiç şüphesiz enflasyona karşı kazanmayı hedefledi. Bu bağlamda galiba en öne çıkan Borsa İstanbul. Kritik soru da belki şu: 2023'te de borsa bu kadar cazip olmaya devam edecek mi?
Evet, şimdi içeriği değerlendirdiğimizde bütün dışarıyla ilgili, yani yurt dışı ile ilgili söylediğimiz gerçekleşmelerin neredeyse tam tersini yaşadık. Yani güçlü bir büyüme, Merkez Bankamızın özellikle ilk yarının sonundan itibaren faiz indirimlerine devam etmesiyle bu büyümenin devamını, sürdürülebilir olmasını sağlamaya yönelik adımlar. Biz de biraz daha yani kurun, altının TL bazlı baktığımızda borsaya göre getirisinin daha düşük olduğunu tabii ki söylememiz gerekiyor. Borsa İstanbul'un da hem yatırımcı sayısı hem de aslında hacim ve yükseliş oranı olarak neredeyse %200'e varan bir yükseliş görüyoruz. Hani bugünkü kapanışa yakın en ön plana çıkan pazar olarak değerlendirebiliriz. Dolayısıyla 2023'te ne olabilir? Hani bizim için de tabii bir seçim yılı olacak. Burada biz de çok büyümeyi konuşacağımızı düşünüyorum yurt içinde. Ama aynı zamanda bu gerçekleşmelerimizin sonuçları da, yani mesela hemen salı günü biz enflasyonu göreceğiz Aralık ayı için. Hani burada 17-18 puanlık bir yıllık enflasyonda düşüş bekleniyor. Her ne kadar aylıkta işte kısmen %2'ye varan yükselişler beklense de, dolayısıyla bu baz etkisinin enflasyona, kur hareketine ve borsayı hep bu sene için işte enflasyon, kur hareketi, büyüme, alternatifsiz olması ve yüksek getirili şirketlerin de bilançolarına pozitif yansıması olduğu bir dönemin sonuna geldiğimiz ve buradaki dinamiklerle hep yükseldiğini konuşuyorduk. Dolayısıyla 2023'te biraz enflasyonun geri gelmeye, işte kurdaki yataylaşmanın, belki büyümedeki 3. 4. çeyrekteki o yavaşlama etkisini Merkez Bankası'nın aldığı bu faiz indirimleriyle nasıl değişeceğini veya yavaşlamanın ne kadar sınırlı kalabileceğini konuşacağız. O açıdan ben bir kere 2022 kadar borsanın hani getiri anlamında baktığımızda işte %200'lük bir getiriye yakın diyoruz. Olabileceğini çok tahmin etmiyorum açıkçası. Nedeni de şu, yani hem yurt dışındaki bu yavaşlama eğilimi ki yurt dışındaki borsalara olan baskının yılın ilk yarısında da devam edeceğini düşünüyorum. İçeride de bu konuştuğumuz dinamikler bir nebze yataylaşmaya doğru gidecek. Yani enflasyon gerileyecek, işte faizler büyük ihtimal tek haneli ama belli bir noktada kalacaktır belli bir süre. Ve dolayısıyla biz içeride şirket bilançolarının bu başlıklardan alacağı etkiyi biraz daha sınırlı kalmaya devam edeceğini göreceğiz. Fakat Karşı tarafta da, yani iyimser olabileceğimiz tarafta Türkiye'nin ticaret yaptığı Avrupa ile parite etkisinin güçlendiğini söyleyebiliriz. Yani 1.06'lara gelen bir euro dolar paritesi bizi biraz daha ihracat tarafında güçlendirecektir. Son atılan işte EYT'dir, asgari ücrettir, belki emekli maaşı düzenlemeleri, özellikle KGF'ler tekrardan ekonomik aktivitenin de bence güçlenmesine, yani o büyüme tarafındaki iyimserliği biraz da arttırabilir. Bu açıdan baktığımızda aslında Borsa İstanbul için özelinde konuşuyorsak eksileri artıları olabilecek bir yıl var. Ama yine de ben 3,5 milyon üzerinde yatırımcı ilgisi olan yerli yatırımcının %70'inin üzerinde borsada işte pay sahibi olduğu ve özellikle halka arzların, yani şirketlerin borsaya kote olma noktasında da enerjilerinin devam ettiğini daha bugünlerde bile görmeye devam ettiğimizi düşünürsek bir kere buranın güçlü bir talebe karşılık vermeye çalışacağını Borsa İstanbul'un söyleyebiliriz. Neden 2022 gibi olmayabilir? Çünkü çok yüksek getiriler oldu. Yani %200 getiri şu an konuştuğumuz enflasyonun da üzerinde bir getiriyi bize gösteriyor. Dolayısıyla bu yavaşlama, hani enflasyon açısından baktığımızda bir reel getiri noktasında borsanın da mantıken daha düşük bir getiriye eğer sahip olacaksa bir yıl içi hareketine doğru bizi götürebilir. Ama ister 800 seviyesinde olsun, ister 2500, ister 5500 seviyesinde olsun hepimiz takip ediyoruz. Şirketlerimiz yatırıma devam ediyor. Kendi büyüme ivmelerini bu ortamda da çok net bir şekilde geliştiriyorlar. Dolayısıyla fırsatlar her zaman Borsa İstanbul'da olmaya devam edecek. O nedenle 2023'te de seçici bir yatırımcı olmanın Borsa İstanbul'da daha ön planda olduğunu da net bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum.
Borsa İstanbul bir miktar cazibesini kaybedecek gibi gözükse de anlaşılan güçlü kalmaya devam edecek. Ama şimdi yatırım araçlarına baktığımızda hiç şüphesiz her yılın bir yıldızı oluyor. Bu sene Borsa İstanbul'u konuştuk. Altın yılı neredeyse başladığı yerlerde geçirdi. Böyle son kulvarda biraz atağa kalktı belki diyebiliriz. 2023'ün yıldızı ne olacak? Altın burada güçlü bir aday mı sizce?
Şimdi Gülçin Hanım, tabii böyle bunu tahmin edebilmek çok kolay değil. Ama biz her sene yaptığımız değerlendirmelerde çok haklısınız. Bazı ürünlerin bazı nedenlerden dolayı daha ön planda olma ihtimalini düşünüyoruz. Tabii bunun fiyat hareketini hani yılın başından birçok bilinmezlikte olduğu için, yeni yılla birlikte olabileceği için tahmin etmek kolay değil. Ama biraz önce saymaya çalıştığım geride kalan bazı ürünlerin, pazarların 2023'te ön plana çıkma ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Örneğin Altın bana kalırsa içerideki kur hareketinden bağımsız, özellikle dolar bazlı ons altında biz çok yüksek bir yurt dışında işte tahvil faizi yükselişi, faiz yükselişleri, enflasyon beklentisi, hatta zaman zaman resesyon riskleri görüp bunu ons altın üzerinde fiyatlamalarını yıl içinde değerlendirdik. Dolayısıyla yeni yılda biraz da buradan sıyrılan, işte kripto varlıkların geri planda kaldığı, belki borsaların bir alternatif olmaktan uzak olduğu bir ilk yarı olacağını tahmin ederek yurt dışında ben ons altın fiyatlarının yeni yılda da daha fazla konuşulabileceğini düşünüyorum. Hatta dolara karşı olan para birimlerinde mesela bu sene çok yüksek geri çekilmeler görmüştük. Yani bunu euroyu, sterlini, yeni de ekleyebiliriz. Bu para birimlerinde de yeni yılda bence dolara karşı daha güçlü bir seyir olabileceğini tahmin ediyorum. Dolayısıyla bunların dışına baktığımızda yani işte altın, dolar karşısındaki para birimleri bir alternatif olabilir. Ama bir üçüncü başlık olarak da baktığımızda özellikle hani piyasalardaki eğer yurt dışı piyasaların geri çekilme şeyini, trendini tamamlaması durumunda yılın ilk yarısında burada oluşabilecek yukarı hareketlerle birlikte eğer muhtemel bir bizim Borsa İstanbul'da da buna bağlı yeni yılda geri çekilmeler olursa o geldiğimiz seviyelerden tekrar Borsa İstanbul'un da bir alternatif olabileceğini düşünüyorum ve önümüzdeki yıl için daha dengeli, belki işte 100 birimin 25'ini altın, 25'ini borsa, 25'ini biraz karma veya bileşik fonlar gibi düşünüp bir %25'lik nakit veya likit bir tarafta kalmanın biraz daha korumacı bir portföy üzerinden devam etmenin riskli olmak yerine daha sağlıklı olabileceğini düşünüyoruz.
Evet. Peki ekonomi gündemine bir bakalım. Bugün Merkez Bankası kur ve para politikasını açıklayacak. Son soru olsun. Biz aslında bunu çok konuştuğumuz bir yılı geride bırakıyoruz. 2023'e ilişkinde para politikasının ne olacağına dair bazı belirsizlikler hiç şüphesiz var. Örneğin bitmiş bir faiz indirim döngüsü var ama ne zaman başlayacak? Velhasıl bugünkü açıklamada para ve kur politikasına dair farklı bir detay bekler miyiz? Sürpriz bir detay.
Yani ben biraz aslında geçen yılın son ayındaki açıklamalara Merkez Bankası'nın benzeyeceğini düşünüyorum. Çünkü bir kere liralaşma vurgusu yüksek ihtimalle tekrar edilecektir diye düşünüyorum. Özellikle baz etkisi meselesi ki bunu hemen önümüzdeki hafta göreceğiz. Yani enflasyonda İşte biz hep jeopolitik riskin ortadan kalkması, dışarıdaki resesyonun içeriye etkilerinin olabileceğini Merkez Bankası'ndan yıl içerisinde duyduk. Ama burada biraz daha bu sefer hem baz etkisini enflasyon tarafında hem de enerji fiyatlarındaki geri çekilmenin enflasyon üzerindeki olumlu etkisini belki duyabiliriz. Niye geçen seneye benzer dedim? Çünkü tahmin ediyorum en azından yılın ilk çeyreğinde de Merkez Bankası bu yaptığı indirimlerin sonuçlarını görmek isteyecektir. Burada liralaşmaya doğru yönelişi, özellikle fiyat hareketlerini içeride ve dışarıda ve belki de geçen yılın hemen ilk çeyreğinde olduğu gibi o Rusya-Ukrayna meselesine benzer bir gelişmenin ya da bu meselenin çözüme ulaşması gibi bir değerlendirmenin de göz önünde bulundurarak biraz beklemeyi yeğleyebilir. Dolayısıyla ben biraz daha ilk çeyrekte piyasa fiyatlamasını, atılan adımların gerçekleşmelerini görüp ondan sonra para politikamızı belirleyeceğiz tarzında bir açıklama, bir metin olabileceğini tahmin ediyorum ki bu da gayet doğal olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle 5 puanlık bir faiz indirimi gördük.
Evet.
İşte kredi garanti fonları geliyor. Bir enflasyonda geri çekilme sürecine gireceğimizi biraz geçen aydan gördük. Dolayısıyla Merkez Bankası bütün bu sürecin nasıl sonuçlanacağını hem kredilere hem mevduat tarafındaki yansımalarına hem de içerideki enflasyon yansımalarını net bir şekilde gördükten sonra para politikasını belki yılın yani ilk çeyreğinin sonunda tekrardan değerlendirmek gibi bir görüş açıklayabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş haftanın ve yılın son yayınında bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Tüm kanalı sizlere, ülkemize ve dünyaya mutlu, huzurlu, güzel bir yıl diliyorum.